Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. İsveç'te Oslo Büyükelçiliği'nin önünde Danimarkalı bir siyasetçinin İsveç polisinden izin alarak yaptığı Kur'an yakma eyleminden söz edeceğim. Hani bir söz var bize sık sık kullanılıyor. Zamanlama manidar. Evet. İsveç'te Oslo Büyükelçiliğimizin önünde Danimarkalı bir siyasetçinin, Danimarkalı ve Rusya'nın Ukrayna'yı işgalini destekleyen bir Danimarkalı siyasetçinin İsveç polisinden izin alarak yaptığı eylem. Ne kadar ilginç değil mi? Ne kadar ilginç. Eğer bir haberin tamamını okumazsanız sadece okuduğunuz kısmı kadarıyla yorumlarsınız ve çok büyük ihtimalle hatta %100 yanılırsınız. Evet, birisi geliyor, birisi geliyor. İsveç'te Büyük Elçiliğimizin önünde Kur'an-ı Kerim yakıyor. Bir dakika. Bir, neden Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin büyükelçiliği önünde de diğer ülkelerin büyükelçi, yani diğer Müslüman ülkelerin Kur'an sadece bizim kutsal kitabımız değil ki. Kur'an bizden başka ve çok daha fazla kalabalık nüfusların da kitabı. Mısır'ın da kitabı, Suriye'nin de, Irak'ın da, hatta tabii ki İran'ın da ve tabii Suudi Arabistan'ın, Katar'ın, Birleşik Arap Emirlikleri'nin, Küveyt'in, Umman'ın, Ürdün'ün, Lübnan'ın, hatta bütün bu ülkelerin hepsinin kutsal kitabı. Neden onların büyükelçiliklerinin önüne gidip yakılmıyor Kur'an-ı Kerim'de? Sadece bizim elçiliğimizin önünde yakılıyor. Birinci soru. İkinci soru. Eylemi yapan kişi neden İsveç polisinden izin istiyor? Ve eylemi yaptıktan sonra polislikte, yani İsveç polisine verdiği ifadede bakın ne diyor. O ezberimde değil, onu okuyacağım. Protestom, İslam ve Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İsveç'teki ifade özgürlüğüne müdahale etme çabasına karşı. Evet, işte burada artık zamanlama çok müsait. İsveçli olmayan, yani Danimarkalı bir ve Rusya'nın Ukrayna'yı işgaline destek veren bir siyasetçi, Türkiye'nin İsveç'ten 4 sürgün gazetecisini iadesini talep etmesi ve İsveç hükümetinin hayır biz buna karışamayız. Bizim böyle bir yetkimiz yok. Biz de bu kararları İsveç yargısı alır ve uygular deyişi üzerine Erdoğan alışmadığı, tahmin etmediği bir cevaptı bu, değil mi canlarım? Neden? Erdoğan yargıya çok rahat talimat veriyor.
Rahip Brunson için ne demişti? Bu beden bu makamda oturduğu sürece, yani Cumhurbaşkanlığı makamında o papaz o cezaevinden çıkamaz demişti. Trump iki tane tweet attı. Dolar 3.85'ten 7.23'e 7.28'e çıktı. Erdoğan rahibi papaz Brunson'ı kendi el cihazıyla çıkardı. Uçağa bindirdi, Amerika'ya gönderdi. Deniz Yücel için de keza. Merkel bir ileri hamle yapınca Deniz Yücel'i bir baktık, Almanya'ya gitmiş. Şimdi Erdoğan diyor ki yahu ben bizim yargıya talimat verdiğimde istediğim kişiyi serbest bırakıyorum. İstediğim kişiyi benden isteyen bir ülkeye iade ediyorum, deport ediyorum onun tabiriyle diyor. İsveç hükümeti böyle bir şey nasıl yapamaz diyor. Yapamaz Sayın Erdoğan. İsveç'te demokratik hukuk devleti var çünkü. İsveç'in başbakanının yetkisi yargıya müdahaleye yetmez. İsveç'in başbakanı yargıya emir veremez. İsveç'in başbakanı İsveç parlamentosuna da başkanına da talimat veremez. Yani orası Türkiye değil canlarım. İşte böyle bir zamanda bir Danimarkalı siyasetçi çıkıyor, sözüm ona Erdoğan'ı ya da Türkiye'nin ifade özgürlüğüne karşı olan tutumunu protesto etmek için bütün Müslümanların olan Kur'an-ı Kerim'i sadece Türkiye'nin önünde yakıyor. Sanırsınız diğer Müslüman ülkelerin hepsi fikir özgürlüğüne acayip taraftar. Yok böyle bir şey. Adamın fikir özgürlüğünü protesto gibi bir amacı olsa Kur'an'ı despot bütün Arap ülkelerinin büyükelçiliklerinin önünde yakar, değil mi canlarım? Hatta onlar bizim ülkemizden bile belki de daha despot. Öyle İran. Ama hayır. Adam Kur'an-ı Kerim'i Türkiye Büyükelçiliği'nin önünde yakıyor ki büyük ihtimalle yaktıran Rusya. Yani Rusya İsveç'i de Türkiye'yi de birbirlerine karşı kışkırtmaya, İsveç'i ise Türkiye karşısında nasıl söyleyeyim size, mahcup bırakmaya çalışıyor. Bu benim görüşüm. Böyle bir bilgim yok. Ama benim tahminim daha ilk olayı duyduğum andan beri sevgilimle vah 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 derken ben dedim ki benim tahminim Rusya bu işi yaptırıyor. Neden? Çünkü Rusya'nın çıkarı var bir tek bundan. O Kur'an-ı Kerim'in Türkiye Büyükelçiliği'nin önünde yakılmasının Türkiye'ye hiçbir yararı yok. İsveç'e de hiçbir yararı yok. Bir tek kişiye yararı var. Kime? Rusya'ya. Neden? Böylelikle Türkiye İsveç'in NATO'ya üye olmasının önüne geçecek. Tekrar Erdoğan zaten böyle bir şeye hazır. Hem Rusya'ya karşı elini güçlendirmek amacıyla hazır, hem de İsveç'e karşı güçlü olmak için. İşte bu sırada İsveç Dışişleri Bakanı Billström şöyle bir açıklama yaptı Twitter hesabından. İsveç'in çok geniş kapsamlı bir ifade özgürlüğü var. Fakat bu İsveç hükümetinin ya da benim bu fikirleri desteklediğim anlamına gelmez. Bu cümle benim hemen her videomda söylediğim tahammül duygusunun karşılığıdır. Yani adam diyor ki biz Bu yapılanı hiç onaylamıyoruz. Ama demokratik hukuk devleti olma anlayışımızın ve ifade özgürlüğüne olan saygımızın gereği bir şey de yapamıyoruz diyor. Bunun adı tahammüldür, tahammül. Türkiye'yi tahammülsüz bir rejim yönettiği için Türkiye ekonomisi battı, bitti, perişan oldu. Ya canlarım, şimdi işte Erdoğan, benim tahminim o ki seçilemeyeceğini kesin anlarsa olağanüstü, olağanüstü yepyeni açılımlar yapacak. Bu açılımlardan biri hilafetin Suudi Arabistan'a devir teslimi ise diğerleri de hukuk yönünden. Mesela çok eşlilik resmen imam nikahıyla da olsa resmen yasaklanacak. Çok eşlilik yapanların eylemleri zina suçuna tabi tutulacak. Bakınız bunun üstüne basa basa söylüyorum. Çok eşlilik yasaklanacak. Kesinlikle yasaklanacak. Başörtüsü konusunda da yine tahminim o ki Millet İttifakı'nın da karşılıklı anlayışıyla anayasada bunun yeni bir anayasa değişikliğiyle kabulünün önüne geçilecek diye tahmin ediyorum. Bundan emin değilim ama böyle tahmin ediyorum. Olur mu olur. Olmazsa da olmaz canlarım. Ne yapabilirim? Yeter ki siz ensenizi karartmayın. Canlarım, şimdi size bugünkü Korkusuz'da yayınlanacak sadece bir yazımı okuyacağım. Bay Nebati ile ilgili bir yazı, ekonomiyle ilgili bir yazı dinlemenizi istiyorum. Ondan sonra temenni yine tahmin, öngörü, sezgi falan gibi konularda kendi felsefeme göre bazı tahminlerde bulunacağım. Öyle diyelim, tahmin diyelim müsaade ederseniz olur mu? Neyse, önce şu Nebati'yi bir okuyayım. Nebati dedi ki, Türk lirasını değerli hale getirirseniz sanayi yavaşlar. İşsizlik olur. Türk lirasını değersiz hale getirirseniz ise bunun tam tersi olur. Tercüme edebilir miyim? Paramız rezerv paralar karşısında çok değerli. O nedenle sanayi ve ihracat yavaşladı. İşsizlik arttı. Epistemolojik bir kopuşla paramızı acilen devalüe etmeliyiz. Ben böyle anladım. Başka türlü anlayan varsa saygı duyarım. Böyle diyor Nebati. <laughs> Devalüasyon bekleyin diyor ya adam. Abi başka ne diyebilir ki? Bunun tercümesi kesinlikle bu. Lütfen not edin bir tarafa.
Belli artık kurların önüne geçemeyecekler. İhracatçı sıkıştı. İthalat aldı başını gidiyor. Bu kadar bu ithalat cari açığın, dış ticaret açığının altından kalkamayız. Ya ben öyle görüyorum canlarım ve Nebati de öyle görüyor belli ki ve haliyle bunları söylüyor. Bu arada tabii az sonra bazı tahminlerimde yine dinleyeceksiniz. Ama hep diyorum lütfen ne olursunuz temennilerimi, tahminlerimi, sahip olduğum bilgilerden kaynaklanan haberlerimi lütfen birbirine karıştırmayın. Ben kahin değilim. Hiç kimse kahin değil. Öyle geleceği biliyormuş falan geçin gidin bunları. Ha, bazı insanlar sadece başkalarından daha cesaretli olurlar. Gelecekle ilgili yanılıp yanılmayacaklarını düşünmeksizin tahminlerini, neler olabileceğine ilişkin görüşlerini paylaşırlar. Bu 18 üzerinden topu yakaladığında çevresi de gayet müsaitse topu kaleye vuran futbolcunun cesaretine benzer. Her şut gol olur diye bir kural yok. Ama ne kadar çok şut atarsanız kaleye o kadar çok gol atma ihtimaliniz belirir. Turgut Coşkun Özarı rahmetli benim çok sevdiğim, çok değer verdiğim hem de çok yakın arkadaşım, abimdi. Allah yattığı yeri nur etsin. Coşkun abi hep öyle söylerdi. Derdi ki kaleyi gördünüz mü? Vurun çocuğum, vurun kardeşim, vurun. Şut atmazsanız gol de atamazsınız derdi. Bizler de tahminde bulunmak üzere iş yapan insanlarız. Ama bu bir kehanet asla değil, asla bir kehanet olamaz. Şimdi Kemal Bey dün bir açıklama yaptı. Evet, çaresizliğini gösteren bir açıklamaydı. Doğru ama çaresizliğini gösteriyordu çünkü adam çaresiz. Yani adam şunu düşünüyor. Diyor ki ya karşımda biri var. Ne kanun dinliyor ne anayasa dinliyor. Hiçbir şey dinlemiyor. Belli ki anayasanın ne 101. maddesini dinleyecek ne 116. maddeyi dinleyecek. Belli ki erken seçim kararı alacak. Seçim kararını ben aldım diyecek. Ben ikinci dönemimdeyim diyecek. Sistem diyecek, mistem diyecek, destan diyecek. Seçimlere katılacak. Burada Kemal Bey haksız sayılmaz. Yani bugüne kadar tanıdığımız Erdoğan bu konularda pervasız. Kanun dinlemiyor. Anayasa hiç dinlemiyor. Ne Danıştay dinliyor ne Yargıtay dinliyor, değil mi? Yani hukukla ilgisi, hukuk konularına hassasiyeti hiç yok. Yani bir bakıma kanun benim anlayışında. Bunlar doğru şeyler değil aslında ama yapıyor kardeşim. Kemal Bey'inkisi burada teslimiyet mi diye sorarsanız galiba biraz da çaresizlik. Ama ben yine de düşünüyorum, bakıyorum, mantığımı zorluyorum. Bir an için Anayasayı korumak galiba daha doğru mu ne? Yani en azından şu olur. Kemal Bey der ki ya biz Erdoğan'ın anayasayı delmesine izin vermiyoruz kardeşim. Evet sevgili halkımız, şimdiye kadar size karşı verdiğimiz her sözü tuttuk. Bu sefer sözümüzü tutmuyoruz, tutamayacağız. Yani 6 Nisan'dan önceki bir seçime evet diyecektik. Ama artık kendisi ne isterse istesin biz yarın kanun teklifimizi meclise sunuyoruz desin Kemal Bey. Yarın meclise kanun teklifini sunarsa daha henüz ocağın kaçı? Bugün 24'ü. 24 Ocak'ta kanun teklifi meclise sunulur. Kanun teklifi görüşülür görüşülmez bakarsınız reddeder Erdoğan. Ya bırakın Erdoğan reddetsin. Bana seçimlere katılma hakkını sizin vermenize ben de izin vermiyorum desin. Bırakın yahu. O zaman ne anlatacak halka? İşte bak 101. madde sizin meclisin alacağı kararla bir kez daha aday olabileceğinize cevaz veriyor. Adamlar da geldiler işte, bu insanlar da hanımefendi de beyefendiler de geldiler. Dediler ki tamam kardeşim gel meclise. Ahan da sana kanun teklifi, erken seçim teklifi, erken seçim yapıyoruz. Tamam 6 Nisan'ı geçiyor. Geçiyorsa geçiyor, ne yapalım? Deyin Kemal Bey. Zaten 6 Nisan'da geçmiyor. Hemen kanun teklifinizi verin. Meclis başkanı da eğer gerçekten ama samimi ise, gerçekten Erdoğan'ın aday olmasını isteyenlerdense kanun teklifinizi yürürlüğe hemen koyar ve görüşmesini sağlar. Gelin, gelin bunu siz yapın. Yani Erdoğan'ın anayasayı delmesine gönlümüz razı olmadı. Sanki ondan korkuyormuş gibi bir pozisyona düşmek de bizim için güzel bir davranış değildi. Biz kanun teklifimizi verdik. Yarın ben olsam yarın HDP size uyar ya da uymaz ama ben olsam yarın hemen bugün, yani daha doğrusu bugün erken seçim, yani mecliste kanun görüşülmeye başlayıp da hemen 2-3 gün içinde kabul edildikten sonraki 2 ay içinde zaten Yüksek Seçim Kurulu seçim günü belirlemek zorunda. O zaman da ne olur? En geç değil mi? Hemen hemen Mart sonunda seçime gideriz. Normal, Türkiye Mart'ta çok seçime gitti çünkü. Ama bunu yap Kemal Bey. Bunu yap Kemal Bey. Kaybedersen de böyle kaybetme, korkma. Bırak, kaybedersen de böyle kaybet ama kaybetmezsin. Benden söylemesi. Evet canlarım. Neyse. Şimdi temenniler, tahminler bölümüne gelelim. He? Bakın ne diyordum? Zamanında da söyledim. Recep Tayyip Erdoğan bu seçimi kazanamaz çünkü seçimlere katılamaz. Recep Tayyip Erdoğan muhalefet partilerinin hani var ya mağdur olmasın diye verecekleri izinle bu seçime katılırsa ve buna rağmen de kazanırsa şunu lütfen bir kenara koyunuz. Bundan %1000 eminim. Hani kimler diyor ki Erdoğan Rejimi değiştirecek diye. Ben de aynı kuşkuyu, ben de aynı endişeyi duyuyordum. Ama artık gördüğüm kadarıyla görüyorum ki daha doğrusu Erdoğan çok büyük bir barış ortamı yaratacak. Çok öyle az buz değil, çok geniş bir barış ortamı yaratacak. Bu barış ortamının içinde yurt dışında sürgünde yaşayanlar da var. Ekonomi de var. Kendisinin açtığı davalar nedeniyle mahkum olanlar. Selahattin Demirtaş da var. Osman Kavala da var. KHK'lılar da var. Bakın lütfen not ediniz. ERDOĞAN'IN SON HAMLESİ seçime 3-5 gün kala cezaevlerini kanun hükmünde kararnamelerden doğan yetkilerini kullanarak cezaevini hemen hemen yarı yarıya boşaltacağı kanaatindeyim. Ama sonra bana sakın demeyin, dede yapmadı ya biz sana söylemiştir. Efendim ben bunu hem temenni ediyorum hem tahmin ediyorum. Hepinizi de sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.